Kardeşlerim, bugün sizlere kulluğumuzla alakalı, Rabbimize olan bakışımızla alakalı, İslam diniyle aramızdaki bağlantıyla alakalı bir alt psikolojiden, bir duygu halinden bahsetmek istedim. Bu hiçbir zaman dile gelmeyen ama aşağı yukarı neredeyse yüzde doksan sekiz doksan dokuz bütün Müslümanlarda olan bir duygudur. Bu duygu tamamen insanın kendisini yanlış konumlandırmasıyla ilgili bir durum. Ne demek istediğimi açarak anlatacağım inşallah. Öncelikle İslam dinine kavuşmuş bir insan, hakikate erişmiş bir insan kendisini üstün hissetmeli, hidayetin temsilcisi hissetmeli ve Rabbisi onu bu yola seçtiği için son derece minnet halinde kendisini hissetmeli. Şimdi genelde şöyle bir durum oluyor. İnsan İslam'a giriyor, İslam'a girdikten sonra birazcık gayrete başlıyor, biraz hizmete başlıyor, biraz ibadetlere başlıyor. Bir süre sonra bir şeyler yapmaya başladı mı, hele ki o yaptığı şeyler güzel sonuçlar verdiyse şöyle bir duyguya kapılıyor. Ben olmasam bu İslam'ın hali ne olur acaba? Yani bu duygu öyle bir duygu ki kendisi çok üstün bir değer. Onun İslam'a katılmasıyla İslam sanki bir şeref bulmuş gibi, onun Allah'a kulluğu seçmesiyle sanki Allah'a bir iltifat ediyormuş gibi hissetmesi. Bakın başta da söyledim, kimse bunu diline vurmaz ama hal ve psikolojisiyle bunu yansıtır. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela bir insan imama kızıyor, camiye gitmiyor. Hocaya kızıyor, hizmeti bırakıyor. Hocaya kızıyor, medreseyi bırakıyor, ilmi bırakıyor. Beni dinden soğuttular diyor mesela. Yani bu söylemlerin altında öyle bir psikoloji var ki, yani bu kardeşimizi dinden soğutmamak için ona sanki özel bir ihtimam gösterilmesi şartmış gibi kendisini konumlandırmış. Halbuki kıymetli kardeşlerim, bunu nasıl algılamamız gerekiyor? Ben öyle bir pozisyonda olacağım ki kimse beni soğutamayacak. Başıma ne gelirse gelsin, kiminle karşılaşırsam karşılaşayım, hangi olumsuz tecrübeyi yaşarsam yaşayayım, sarsılmadan benim buraya tutunmam gerekiyor. Eğer bu inandığım şeyler bir hakikatse bunlar öyle ucuz şeylerle değişilecek, bırakılacak şeyler değil. Aslında insanların bunu bu şekilde sunarak e, kaçışlarına bir bahane bulmaları inançlarının doğru yönde işlemediğinin işareti. Yani doğru bir psikolojiyle algılanmadığının işareti. İnsan kendisini başta da dediğimiz gibi, ya burada ben buraya gelerek buraya bir şey katmış olmuyorum. Aslında burada çok büyük bir değer var. Kuran, İslam, bu peygamber ve bu İslam'ın önüme koyduğu Rabbimiz Celle Celaluhu. Bunlar çok büyük değerler. Dolayısıyla ben bu yola iletilmekle bana çok büyük bir ödül verildi. Ve ben bu ödüle sıkı sıkı yapışıp Bunun şükrünü eda etmem gerekir. Bu psikolojiyle bakılsa İnsan hocaya kazıp da camiyi bırakır mı o zaman? Ya da bir tane yaşadığı yanlış tecrübeyle hizmet terk edilir mi mesela? İslam terk edilir mi mesela? Burada algılarımızı doğru temellere oturtmamız gerekiyor. Bunu da ne ile yapacağız? Tabii ki Rabbimizin ayetleriyle, tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle. Şimdi başlayalım ayetlere. Estaizu billah. Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Men ihteda fe innemâ yehtedî li nefsi. Kim doğru yolu tutarsa o sadece kendisine iyilik etmiş olur. Ve men zalle fe innemâ yazillu aleyha. Kim de doğru yoldan saparsa, delalete düşerse o da sadece kendi aleyhine bir iş yapmış olur. Yani senin hidayet yolunda olman senin için bir kar ise yapacaksın. Senin dalalette olmanda senin için bir zarar olduğuna inanıyorsan dalaletten uzaklaşacaksın. İnsan hidayet yolunu seçiyorsa sadece kendisi için seçecek. Kendi canını düşündüğü için, kendisi için en doğru yolun bu olduğunu düşündüğü için. Yani canını seven bu yolu tercih edecek kardeşlerim. Neden? Çünkü ben bu yolu tercih etmesem bir başka yol yok ki. Bir başka gidilecek bir yol yok. Rabbimizden başka kimsemiz yok ki bizim. Böyle düşünecek. Benim Rabbimden başka gidecek bir yerim yok diyen bir insan camideki hocaya kızıp cami bırakılır mı ya? Bunu yapmak ne demek? İşi hiç anlamadı demek. Allah'ın sana bana ihtiyacı var mı? Herkesin okuduğu İhlas suresinde Allahü Samet diyoruz. Allahü Samet ne demek diye sorsak belki namaz ehli birçok kardeşimiz bunu bilir. Herkes Allah'a muhtaç, Allah kimseye muhtaç değil. E bu durumda bizim ibadetimize muhtaç mı? Değil. Sana muhtaç mı? Değil. Sen olmasan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi'de Rabbimizden tarafa şöyle buyuruyor. Lev enne evveleküm ve ahireküm ve inseküm ve cinneküm kanu ala etka kalbi raculin vahidin minküm ma zade fi mülki şey'a. Sizin evveliniz ahiriniz. Evveliniz ahiriniz ne demek? Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelenler ve bugünden kıyamete kadar gelenler. Hepiniz milyarlarca insan. Hepiniz birden toplansanız ve sadece insanlar değil, mükellef varlık olan cinler de buna dahil olsalar. Hep birlikte en takva sahibi olan kulum gibi olsanız. Yani bizler nasıl inanıyoruz? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem beşerin efendisidir. Allah'ın yarattıkları içerisinde en şerefli varlıktır, değil mi? En takva sahibi olan, Allah indinde en sevgili olan peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Düşünün ki bütün bu varlıklar gelmişiyle, geçmişiyle ve geleceğiyle, kıyamete kadar olan geleceğiyle hepsi sanki peygamberimizin itikadında olduğu gibi olsa, onun samimiyetinde olduğu gibi olsa, mâzâde fî mülki şey'a. Allah Celle Celaluhu bu hadisi kutsisinde buyuruyor ki peygamberi vesilesiyle benim mülkümde en küçük bir artma olmaz. Yani Bırakın bir bireyin İslam'a girmesiyle buranın bir şeref kazanacağını, haşa Allah'a bir şey katacağını, bütün insanlar tek bir ağızdan takvada en zirveyi yaşasalar dahi Allah Celle Celaluhu buyuruyor, benim mülkümde bir artma olmaz. Ben zaten çok zenginim. Ben zaten çok üstün bir makamdayım. Bu makamın bir üstü yok ki sizler bana bir şey katasınız. Tam bu hadis-i şerifin ters metni de vardır. Yine lev enne evveleküm ve ahireküm ila ahiri. Bütün insanlar, cinler hep beraber yine toplansanız, en facir adam gibi olsanız, yani hepiniz birer firavun olsanız, Allah'ın mülkünde bir eksilme olmaz buyuruyor. Yani bütün insanlar inkarı seçseler Allah'tan bir şey eksilmiyor Celle Celaluhu. Bütün insanlar en takva sahibi gibi olsalar Allah'ın mülkünde bir artma olmuyor. O zaman bu Müslümanın nazı niyazı kime yahu? Yani öyle bir psikoloji ki kardeşlerim, lisanı haliyle insanlar şunu söylüyor, Müslümanlar şunu söylüyor. Ya Rabbi benim kıymetimi bil ha. Bak kimse gelmiyor da ben geliyorum. Bak kimse vermiyor da ben veriyorum. Bak kimse koşmuyor da ben koşuyorum. Ya insan el insaf bir düşünüp nefsini karşısına alıp da şu soruyu sormalı ya. Sen kimsin demeli. Hatta birazcık daha insan kendisine konuşurken acı konuşabilir, hiç sorun yok, fazilettir yani. Hatta şöyle soralım. Sen kimsin ulan diyelim ya. Sen kimsin? Yani sen kaç paralık adamsın? Sen gelip de Allah'a inanıyorsun diye kendini bir nimet gibi kabul ediyorsun. Allah seni Celle Celaluhu mükellef bir varlık yaratmışsa, onu idrak edebilecek, anlayabilecek bir akıl vermişse sadece şükür halinde olmalısın. Rabbimiz Celle Celaluhu bunu böyle önümüze koyuyor. Şükür halinde, şükran halinde olacak. Din-i mübini İslam'ın müntesibi olan bir Müslüman şu duygular içerisinde olacak. Her an şükran halinde, her an Rabbisinin nimetleri altında ezilen ve sadece bana iltifat ediliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bana fırsat veriyor, bana imkan veriyor, bana yol veriyor, bana yol gösteriyor. Bundan sadece mutlu olacak ve şükran halinde olacak ve kendisini bu konuda hep zengin hissedecek. İnsan bu şekilde olursa en küçük bir rüzgarda, en küçük bir aksilikte kaçmayı tercih eder mi? Etmez. Şimdi diyeceksiniz ki kimse demin söylediklerimi söylemez diyeceksiniz. Yani ya Rabbi bak benim kıymetimi bil tavrını kimse bu şekilde söylemez. İnanın kardeşlerim, kimse bunu diline vurmuyor. Ama az buçuk ben Müslümanlarla iç içe olan bir kardeşiniz olarak şunu söyleyebilirim ki bu psikoloji üst seviyede Müslümanlara hakim. İnsan azıcık hizmet etse, azıcık ibadetlerinde muvaffak olsa kendisini hemen bir başka görmeye başlıyor. Farklı görmeye başlıyor. Sanki ona ihtiyaç varmış gibi. İnsan şöyle düşünecek. Ben bu hizmette olmazsam ne olur?
Daha iyisi olur. Ben Allah'a kul olmazsam ne olur? Daha iyileri gelir. Kaldı ki Allah'ımız Celle Celaluhu Estaizu billah ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ey iman edenler, eğer siz Allah'ın dininden dönerseniz sizin yerinize daha iyilerini getiririm. Öyle bir olur ki onlar beni severler, ben de onları severim. Yani Allah'ın bize bir muhtaçlığı yok. Hiçbirimiz olmasak ne olur ya, siler yenisini yaratır Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla bundan son derece uzaklaşmamız lazım yani. İnsan yaptığını kendi iyiliği için yapacak. Kendini kurtarmak için yapacak. Sanki böyle dine, İslam'a iltifat ediyormuş gibi, sanki onun katılımıyla din ve İslam şeref buluyormuş gibi bir psikolojiden kurtulacak. Falan sanatçı, falan meşhur adam, falan bilim adamı Müslüman olmuş. Bakıyoruz bazı Müslüman kardeşlerimiz aman sanki bize piyango çarpmış. Elbette bir vasat Müslüman da efendim gayrimüslimken Müslüman olsa Müslüman dediğim buna sevinir. Niçin sevinir? Helal olsun der. Kendisini kurtardı. Yani çöp olmaktan kurtuldu. Ateş olmaktan kurtuldu. Ahirette cayır cayır yanmaktan kurtuldu. Şeytanlaşmaktan kurtuldu. İnsan böyle düşünür o kimse için. Ama şöyle bir özgüvensizlik olur mu yani? Ya iyi bak bu meşhurlar da inanıyor. Şimdi bizim inancımız temize çıkacak, şey olacak falan, sanki böyle bir şeye ihtiyaç varmış gibi. Kıymetli kardeşlerim, izzet ve şeref Allah'tadır, İslam'dadır, Kur'an'dadır, Peygamber'dedir. Kim bu yolu tercih ederse bu izzetten, bu şereften nasibini alır. Kim de bunun gerisinde kalırsa bir Müslüman inanır ki bu şereften, bu izzetten, bu makamlardan mahrum kalmış olur. O kaybeder yani. Kazanan kendi kazanıyor, kaybeden kendi kaybediyor. Estaizu billah ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsi. Bak şu li nefsi kelimesini çok duyacaksınız bu videoda. Li nefsi. Neden bunu hep söylüyoruz? Kim şükrederse kendi için şükretmiş olur. Senin iyiliğine sen şükredince Allah'a teşekkür ettin diye yine bir şey olmuyor. Kendine bir iyilik yapmış oldun şükrederek. Ve men kefera, kim de inkar ederse, kim de nankörlük ederse fe innallâhe ganiyyun hamid. Allah ganidir diyor. Rabbimiz böyle buyuruyor. Allah zengindir. Allah ihtiyaçsızdır. Kimseye ihtiyacı yoktur. Ve hamiddir. Çokça hamd edilendir, övülendir, üstün makam sahibidir, üstün vasıflarla muttasıftır. Sana bana bu konuda ihtiyaç yok kardeşlerim. Yine Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve kulil hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Rabbinizden size hak geldi. Dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Ama ayet-i celilin devamında İnkar edenin başına gelecek belaları, cezaları zikrediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Dileyen inansın. Canı ateş istemeyen, canı cennet isteyen, hakikate talip olan, gerçeğin peşinde koşan buyursun gelsin, kapı açık diyor Allah Celle Celaluhu. Kendi, kendi gönlüyle geliyorsa gelsin. Eğer bu kadar hakikatin tezahürlerine rağmen bu kainatta buna körlük ederek nankörlüğü seçeni ben ahirette göstereceğim diyor Allah Celle Celaluhu. O körlüğün, o görmezliğin, o nankörlüğün bir bedeli olacak elbette. Dolayısıyla kardeşlerim, burada biz İslam'ı kurtarmayalım. Biz Allah'a haşa ve haşa şeref katıyor gibi davranmayalım. Biz geldim mi buradan şeref alıyoruz. Biz geldim mi Rabbimizden şeref almış oluyoruz. Bir e, izzet almış oluyoruz. Kendimize bir değer katmış oluyoruz. O kadar. Bundan dolayı insan kendisine farklı bir pozisyon vermemeli. Bu psikolojiye sebep olan şeylerden bir tanesi de nedir kardeşlerim? Rabbimizin Celle Celaluhu dini tebliğ görevini vermiş olduğu peygamberler, hocalar, alimler, peygamber varisleri, bunların hepsine Rabbimiz bir yol öğretiyor, yöntem öğretiyor ve bir yöntemle bu dini sunmalarını istiyor. O da nedir? Yumuşaklık ile, yani alttan alarak, yani sevdirerek, yani onları düşünerek, hoş davranarak, nazik davranarak bu dinin tebliğ edilmesini söylüyor. Hepinizin bildiği gibi Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderen Rabbimiz Celle Celaluhu ve kûlâ lehu kavlen leyyina buyuruyor. Ey Musa, Firavun'la konuşurken yumuşak sözle konuş, kibar konuş, yumuşak sözlü ol. Firavun inanacak mı, inanmayacak mı, onu nasıl karşılayacak? Bunu Rabbimiz pekala biliyor. Ama yine de kime gönderdiğini de biliyor, o yöntemi de söylüyor. Firavun da olsa dini mübini İslam'ı böyle güzel anlatın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme febima rahmetin minallahi linte lehum buyuruyor. Rabbinin bir rahmeti olarak sen hep onları yumuşak oldun, alçak gönüllü oldun, hoş davrandın. Velev kunte fazzan galizal kalbi lenfazzu min havlik. Şayet sen onlara katı kalpli olsaydın, katı davransaydın etrafından dağılır giderlerdi buyuruyor. Şimdi bunlardan ne anlıyoruz? Dini tebliğ eden insanlara Rabbimiz yumuşaklık emrediyor. Peki hocalar, alimler ve bu işin ehli olanlar bu dini mübini İslam'ı yumuşaklıkla anlatmaya, izah etmeye çalıştıkça karşıdaki bazı çapsız insanlarda şöyle bir duygu oluşuyor. Ya burada sanki elde kalmış bir mal var da bize satılıyor, satılmaya çalışıyor gibi böyle buradan yumuşak bir şeyler gördükçe onlar da kendilerini olmaması gerektiği şekilde bir değere sokuyorlar. Ya güzel kardeşim, bir de bunu tersten okuyalım bu bölümde olduğu gibi. Ya gelsen ne olur, gelmesen ne olur? İnandım desen ne olur, demesen ne olur? Allah aşkına, yani benim açımdan bir bireyin inandım deyip de dememesi arasında ne fark olabilir ya? Ben de sevinirsem Onun adına sevinirim. Bana da bir şey olmuyor ki. Bu hocaların, alimlerin, dini tebliğ eden meşayihlerin, peygamberlerin bu tavrı bizi yanıltmasın kardeşlerim. Bu dine hoş lisan ile çağrılıyorsak, güzel insanlar tarafından güzel davetlerle davet ediliyorsak, bu bizim ekstra bir değerimizden dolayı değil, Rabbimizin rahmeti gereği. Rabbimiz istiyor ki ahirette inanmamış olan, oraya inkar ile nankörlükle gelen kimsenin hiçbir bahanesi olmasın. Rabbimiz bunu istediği için efendim bu dini tebliğ edenlerin önüne usulü böyle yumuşak bir şekilde yapmaları konusunda uyarılar göndermiş ve bu din bundan dolayı böyle tebliğ ediliyor. Ama buradan bu yumuşak lisanı gördükçe, bu yumuşak tavrı gördükçe e insanlar kendisini farklı bir şekilde konumlandırıp da yanılgı içerisine düşerse bunun da bedeli olur kardeşlerim. Rabbimiz ahirette sorar. Seni bu dine çağıranlar ne güzel çağırdılar. Efendim hangi mahalleye gitsen bir hoca buldun. Açtın internetten bütün kitaplar, bütün videolar, bütün hocalar senin ayağına kadar geldi. Hepsi sana bir şeyler anlatma çabasındaydı. E sen tuttun, nazlandın, kendini farklı gördün. E bunun hesabı ayrıca sorulacak kardeşlerim. O yüzden haddi bilmek imanın yedinci şartıdır diyor bazı büyükler. Yani bunu bir kinaye olsun diye söylüyorlar ama haddi bilmemizin ne kadar önemli, gerekli olduğunu öğreten bir şey olması hasebiyle sözde bir gerçeklik payı vardır kardeşlerim. Haddini bilmedin mi olmuyor kardeşlerim. Olmuyor yani. O açıdan biz eğer İslam'ı, Allah'ı seçeceksek, Kur'an'a, İslam'a, peygamberin yoluna hizmet edeceksek kendimize değer katmış oluyoruz. Kendini seven varsa kendisi için yapacak bunu. Başka bir şey için değil. Allah Celle Celaluhu sana fakirlere yardım et diyor. Aldın bir, belli bir miktar parayı, bir fakire yardım ettin. Ya bu İslam'ın inşa ettiği bilince göre bu alışverişten en fazla kim kazandı? Fakir mi kazandı, veren mi kazandı? Fakirin elindekini harcadı mı bitti. Ama sen onu fakire vermek ile ne kazanmış oldun? Ebedi ahirette yiyip içerek tüketemeyeceğin sınırsız bir nimet kazanmış oldun. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu sen fakire yardım ettin, ondan sonra sana da ahirette bir şey yok demedi ki. Böyle deseydi, onun üzerine bir şey yapsaydın belki bir başkası için bir şey yapmış olacaktın. Ama senin inancın öyle ki sen onu verince on katını, yüz katını, yedi yüz katını, belki daha ötesini sonsuz bir hayatında geri alacaksın. Dolayısıyla yaptığın hizmet, yaptığın çalışma, verdiğin para, neyse bunun adı. Ya bu fedakarlığın karşılığında sen bir şey kazandın zaten. Bunlar senin durumu farklı bir şekilde anlamana neden olmamalı. Sen her şeyi yaptığın halde, bütün fedakarlıkları yaptığın halde sen yine tevazunu koruyarak, sen yine kendini Rabbine karşı ezik görmelisin. Yani Allah Celle Celaluhu beni bu yollarda kullanıyor demelisin. Ben olmazsam da bir başkasını kullanır ama bu işler aksamaz demelisin. Hiçbir fakir yine aç kalmaz demelisin. Ne var ki bana fırsat veriliyor diyeceksin. Böyle olursa ne olur? Böyle olursa başta söylediğim gibi küçücük bir rüzgarla ben gidiyorum diyen, bir daha da gelmem diyen, beni küstürdüler diyen Müslümanlar olmaz. Hülasa kardeşlerim, sözün özü Allah büyüktür kardeşlerim. O kadar büyüktür ki sana ihtiyacı yoktur kardeşim. Bana ihtiyacı yoktur. Kimseye ihtiyacı yoktur. Bütün üstün makamlar ona aittir. Ben sadece bu dünyada bir şeyler yaparak, bir şeyler feda ederek ona yaranmaya çalışan aciz bir kulum tadında olmamız gerekiyor. Modunda olmamız gerekiyor. Bunun dışına çıktığımızda haddi aşmış oluruz. Allah Celle Celaluhu haddi aşmaktan hepimizi muhafaza eylesin.